Ben Batuhan Karabulut, Emin Örnek Koleji 8. sınıf öğrencilerindenim. Geçtiğimiz pazar günü girdiğimiz LGS sınavından 500 tam puan bekliyorum. Bu süreçte ben daha çok planlı ve programlı çalışarak bu başarıyı elde ettim. Bana kalırsa yani çok çok ve çok çok fazla test çözüp de plansız programsız çalışmak yerine planlı ve programlı çalışarak daha az ve orta derecede test çözmek ve aynı zamanda NARTEST yayınlarının nitelikli kaynaklarından test çözmek benim için en önemlisi. Ayrıca ben LGS sınavını çözmeye başladığım zaman gördüğüm sorular bana çok tanıdık geliyordu. Özellikle Nartest'te karşıma çıkmıştı soruların benzerleri. Ve bu yüzden ben de hani soruları daha rahat çözdüm. Bunun dışında Nartest'in soruları oldukça nitelikli ve daha kolay öğrenmemize de, konuları tekrar etmemize de yarıyor bir manada. Gelecek sene sınava girecek öğrencilere de öğretmenleri özellikle oldukça iyi dinlemelerini, konu tekrar yapmalarını ve bol bol ve düzenli olarak soru çözmelerini tavsiye ediyorum.